YouTube'dan herkes para kazanamaz. Sana nedenini şimdi söyleyeceğim. Eğer YouTube'a para kazanma hayaliyle başladıysan bu video canını biraz sıkabilir. Çünkü kimsenin söylemediği gerçekleri anlatacağım. Sosyal medyada sürekli şunu görüyorsun: evden çalışıyorum, sayesinde özgürüm, ayda binlerce dolar kazanıyorum. Ama kimse kaç kişinin hiç para kazanamadığını göstermiyor. Bu en büyük yalan. YouTube'da milyonlarca kanal var ve büyük çoğunluğu sıfır gelirle devam ediyor. Bir piyango değil. Rekabet var, algoritma var, sabır var. Sadece video atmak yetmez. Başlık yoksa, kapak dikkat çekmiyorsa, insanlar izlemiyorsa seni kimseye göstermez. on bin abonen olabilir ama kimse izlemiyorsa para yok. Bin sadık izleyici, yüz bin ilgisiz aboneden daha değerlidir. Hızlı para yeri değildir. Çoğu kanal aylarca, hatta bir yıla yakın hiçbir şey kazanmaz. İnsanların çoğu bu noktada bırakır. Gerçek şu, bir iş gibi yapılırsa kazandırır. Sabırla, öğrenerek, stratejiyle, hayal satarak değil, gerçeği kabul ederek. HiddenReality tam olarak bunun için var. Hoşuna gitmese bile gerçeği söylemek için. Eğer sen de bu yoldaysan abone ol, fikrini yaz.